Şok edici gerçek. Halime'nin kimliği ortaya çıkıyor. Osman ve Bala'nın kızı mı? Selamün aleyküm Osmanlı Savaşçıları. Kuruluş Sultanlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizleri şaşkına çevirecek bir teoriye dalmadan önce beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sessizlik fırtınadan önce. Şu an Halime ya da ona Poena mı demeliyiz? Çifte oyun oynuyor. Sadık bir müttefik gibi görünüyor ama ya aslında Osman ve Bala'nın kayıp kızıysa? Onunla geçen her an adeta bir saatli bomba gibi. Kasus ortaya çıkıyor. Ama bekleyin, işler daha da kötüleşiyor. Halime sadece kimliğini saklamıyor. Sofya için bir kasus. Ona aktardığı her sır Kayı obasını mahvedebilir. Peki Osman'a ihanet edecek mi? Bala onu affedebilecek mi? Gerilim tavan yaptı. Yıkıcı gerçek ortaya çıkıyor. Osman ve Bala gerçeği öğrendiğinde ne olacak? Sevinçleri bir anda acıya dönüşecek. Osman onu reddedecek mi? Halime ailesini mi seçecek? Yoksa geçmişine mi bağlı kalacak? Bu sadece bir dram değil, gerçek bir trajedi. Bir kurtuluş hikayesi mi? Söylentilere göre sezon finalinde duygusal bir kavuşma yaşanacak. Halime taraf mı değiştirecek? Sofya'nın imparatorluğunu yıkmak için Osman'ın safına mı geçecek? Gerçek bir mücahit mi olacak? İnşallah göreceğiz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğenin, abone olun ve en yeni gelişmeler için bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah hafız.